Bugün bağışıklık güçlendiren öğle yemeği yapacağız. Healthline sitesinin verilerine göre almamız gereken 8 tane gıda var. C vitamini, D vitamini, karotenoid, probiyotik, çinko, demir, protein ve selenyum. Neleri hangisinden alacağımızı söyleyelim. Bu öğünde C vitaminini limondan alacağız. Ispanaktan demir ve selenyum alıp karotenoidi domates, ıspanak ve Kaliforniya biberinden sağlayacağız. Salatamıza D vitamini ve protein deposu olan ton balığı ve probiyotik olan iki fermante ürün elma sirkesi ve turşu da ekleyip çinkoyu alacağımız badem ile süsleyerek bağışıklığımıza iyi gelecek bütün gıdaları tamamlamış olacağız. Evet, merhabalar. Bugün bağışıklık sistemimize iyi gelecek çok pratik, çok kolay ve çok lezzetli bir öğle yemeğiyle sizinle beraberim. Bugün basically bir ıspanak salatası yapacağız. Ben baby ıspanak tercih ettim. Çünkü baby ıspanak çiğ olarak yendiğinde çok lezzetli olan, yani salata için ben her zaman baby ıspanak tercih ediyorum. Biraz doğrama yaparak başlayalım. Dilimliyorum. Bu da evet, bir kişilik yapacağım.
Bir kişilik mi yapacaksın yine?
Bu arada ben 100 gram ton balığı kullanacağım. Ton balığı 180 gramlık bir konservedeki ton balığı süzüldüğünde 100 gram kalıyor. Yani ben sonuç olarak ton balığı etini 100 gram olarak tüketmiş olacağım. Evet, soğanın bize bağışıklık sisteminde faydası varmış gibi görünmüyor. Belki bir faydası vardır ama en azından benim yaptığım araştırmalarda bu anlamda bir faydasına rastlamadım. Soğanı da iki şekilde kullanacağım. Bir bölümünü bir hızlı turşu yaparak kullanacağım. Hızlı turşudan kastım da normalde hani soğanları öldürmek için tuz ve sirkeyle olduğum tarifler vardı ya. Ondaki gibi böyle soğanı tarifin sonuna kadar bekleyecek şekilde güzelce içinde yoğuruyorum. Hem soğanın acısı çıkıyor hem de sirkenin güzel ekşisi. Tabii ki ben her zaman gibi elma sirkesi kullanıyorum. Benim tavsiyem içinde sirke geçen bütün tariflerde elma sirkesi kullanılması. Sponsored by Kemal Kükrer. Yok yok öyle bir şey. Keşke. Neyse, bunu böyle. Sonuç olarak bak öldü, görüyor musun? Bu artık soğanın ne acısı gelir ne bir şeye gelir. Tabi biraz kokusu olacaktır ama yani salatada soğansız ne bileyim. Geri kalan soğanı da küçük küçük doğruyorum.
Bunu da daha önce hatırlarsanız şuraya tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Bir ton balıklı Subway sandviçi yapmıştık. Oradaki gibi bir harç hazırlayacağım ton balığından ve salatanın üstüne bırakacağım. Harcımızı yapmaya başlayalım o zaman. 100 gram ton balığını koydum. Turşum var. Sadece probiyotik olduğu için kullanmıyorum. Gerçekten turşu ton balığına çok yakışıyor. Bunları da alıyorum. Başka ton balığına ne yakışır biliyor musunuz? Mısır ve hardal. Benim için olmazsa olmazı. Turşu koyduğum turşu kadar mısır da ekliyorum. Ahmet gülüyor. Ehliyorum dedim diye. Aman ne komik Ahmet.
Bence komik.
Sürülebilir bir kıvama gelmesi lazım. 2 tatlı kaşığı da hardal ekledim buna. Şimdi işin ton balığı tarafında hiç yağ kullanmayacağım. Çünkü bu gayet sürülebilir bir hale geldi. Hiç tuz eklemedim. Çünkü turşunun içinde de tuz var. Ton balığının içinde de tuz var. Hardalın içinde de tuz var. O yüzden sadece biraz karabiber ekleyebilirsiniz. Bu tamamen opsiyonel. Hardalın ne kadar ekşi olduğuna göre biraz da ekşi ekleyeceğiz tabii. Bakalım. Tuzu çok yerinde. Sadece böyle güzel bir ekşi istiyor. Hardal da acıymış ha. Şöyle bir yarım limonu sıkıyorum. Karıştırıyorum. Bir daha tadına bakıyorum. Bu da tamam. Şimdi sıra geldi. Avokado ve domates kullanacağız demiştik. Avokadodan çok basit, bizi hiç uğraştırmayacak bir guacamole hazırlayalım. Bakalım avokado öncelikle bir iyi çıksın da. Evet, fena değil. Dünyanın en iyi avokadosu değil ama böyle de aldım bunu. Bak bunu yapın mesela. Bu çok artistik bir hareket. Misafir falan geldi. Taze guacamole yapacaksın. Yani avokado böyle yumuşak çıktıysa o zaman bıçağı vur üstüne şeyi gelsin. Ama kendinizi falan keserseniz beni suçlamayın ondan sonra. Tabii biraz deneyim, uzmanlık gerektirir. Evet, kaşıkla avokadoyu böyle kabuğundan alıyorum. Şimdi limonun diğer yarısını da avokadonun içine sıkıyorum. Şimdi avokadomuz o kadar güzel, yumuşak ki böyle bir çatal vasıtasıyla bunu böyle hemen hızlı hızlı püre haline getirebiliyorum. Şöyle 3 tane çeri domates. Yine biliyorsunuz sezon geldi, domatesler kötüleşti. Ben de anında hep aynı çıkan çeri domateslere geri döndüm. Bir şeyimiz kalmadı ya, bak bitti, sonuna geldik yani. Şimdi artık ıspanağı da soslayacağız ve mutlu sona ulaşacağız.
Söylediğim gibi baby ıspanak hiç bak çok güzel, yaprakları tam çatal batırılıp ağza bir lokma olarak atılabilecek şekilde. Ondan dolayı hiç şey yapmıyorum ıspanağı. Doğramıyorum, etmiyorum. Böyle içine atıyorum yaprakları. Domates canım istediği kadar. Bir avuç domates. Domatesi de atıyorum içine. Biberleri de atıyorum. Sirkede beklettiğim şöyle soğanı sıkıyorum son kez. Acı suyundan kurtuluyorum. Yanıma tuzumu aldım. Biraz balzamik sirke aldım. Biraz da zeytinyağı aldım. Şimdi öncelikle şunu şöyle bir güzelce karıştıralım. Artık bir ıspanağın tadına bakalım. Bakalım soğanın sirkesi ne durumda? Salataya ne kadar etki etmiş? Bir ekşilik var ama daha fazlasını kaldırır. Ama biraz tuz. Şöyle 1-1,5 yemek kaşığı kadar balzamik sirke koydum. Bir de güzelce yağladım. Aldığı sirkeyle beraber salata sündü. Gördüğünüz gibi ufaldı. Bu kabarıklığını aldık. Ve artık tabağa alma vakti geldi. Ben memnunum. Bakalım Duygu memnun kalacak mı? Yani biliyorsunuz ki artık bu işin patronu Duygu. Duygucuğum alalım seni.
Geldi.
Evet geldi. Bakalım. Ben de işte ne ıspanak sevmem, avokado sevmem. Konuştu da konuştu. Bakalım inşallah. Yani burada anlayacağız. Duygu'ya bir şeyleri sevdirebileceğiz mi, sevdiremeyeceğiz mi? Duygu hep aç geliyor bildiğiniz gibi. Bakalım bu açlıkla belki artık avokadoyu Duygu'ya sevdiririz diye düşünüyorum. Yeterli mi?
Güzel kokuyor. Yeter, yeter, yeter.
Prenses yeter mi? Domates çok güzel.
Şu sarı şey çok güzel olmuş bir kere.
Sarı... Sen izliyor musun kanalımızı?
İzliyorum hardallı olan.
Arada ton balığı. Evet çok güzel olmuş.
Evet.
Teşekkür ederim.
Avokadoya bakayım bir de.
Bak bakalım bir avokadoya da.
Güzel olmuş. Avokado pek sevmem ama güzel.
Bademle yakışmış mı?
Evet.
Badem iyi bir...
Badem bayağı güzelleştirmiş.
Teşekkür ederim. <laughs> Bunun sınavını yine geçtiğimiz gibi bitirebilir miyiz Duygu, sen tabağı?
Evet.
Sarı şeyden aldın mı?
<laughs> Sarı şeyden alacağım.
Tamam.
Sarı şey çok güzel görünüyor gerçekten de.
Tadı da güzel.
Tadı güzel. Şimdi bir avokadoya bir sekten bakalım. Evet. Tuzsuzluğu. Yani ekşisi çok iyi. Demek ki yani bir avokadoya bir yarım limon. Bence ekşisi guacamole de çok yeterli. Gerçekten hardalla soğanın, ton balığının, mısırın şekerliliği falan her şey bir içe geçmiş.
Tamam.
Bu sarı şey gerçekten çok güzel olmuş. Bir de hepsini beraber alalım. Söylediğim gibi hem güzel görüntülü, hem çok lezzetli, hem de yapması 15 dakika süren bir salata izlediniz. Bunun güzel yanlarından biri de bunu isterseniz paketleyin, iş yerinize gidin, dışarıdan söylemek yerine mis gibi sağlıklı, yani hem kalori anlamında sağlıklı hem de bağışıklık sisteminizi güçlendirme anlamında sağlıklı bir, değil mi?
Doyurucu da. Doyurucu.
Doydun mu?
Doydun mu? Vallahi iki çatalla.
Vallahi doydu.
<laughs>
Böyle bir şey olabilir mi ya? İyi bakalım. O zaman biz gittik. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve aşağıdaki çana tıklayıp videolarımızdan haberdar olmayı unutmayın. Esen günler. Hadi bay.